Hayat bazen bize koşuşturmacanın içinde o dur sinyallerini veriyor. Biz o dur sinyallerini göremiyoruz. Örneğin işte çok yoruluyorsun. Akşam eve gittiğinde uyumakta zorluk çekiyorsun. İnanılmaz baş ağrıları hissediyorsun. Kolunu kaldıracak halin olmuyor. Veya diyelim ki bir ilişkinin içindesin. O ilişkinin içinde artık partnerinle hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Ama yine de o ilişkiyi sürdürmeye devam ediyorsun. Aslında hayat her zaman bize o dur sinyallerini veriyor. Sadece biz bazen göremiyoruz, bazen de görmemeyi seçiyoruz. Dolayısıyla böyle durumların içinde kaldığında hayatın sana verdiği sinyalleri görmeye çalışmalısın. Bu sinyalleri okumayı öğrendiğinde kendini tükettiğin ve gerçekten verimsiz bir hayat geçirmekten vazgeçeceksin. Ve böylece hayatın o güzel taraflarını da görebiliyor olacaksın. İçinde yaşadığımız hayat çok zorlayıcı olabilir. Bunlar çok normal şeyler. Ama bunların içinde de yaşamda kalmayı sürdürebilmek için o dur sinyallerini almak lazım. Dur sinyallerini aldığımız yerde sadece sinyali almak yetmez, bir durmak lazım.